O ne?
İşte.
Şimdi bir tane daha üçgen yap bakalım. O nasıl üçgen Barlas? O ne oldu ya?
Şaka.
<laughs> Şapka mı oldu? Şimdi üçgen yap bakalım.
Tamam. Böyle. Böyle. Böyle.
Aferin.
Şimdi dikdörtgen yapalım.
Dikdörtgen yap şimdi. Üçgen oldu yine.
<laughs>
Yine üçgen oldu.
Şimdi şimdi bu. Ha, tamam şimdi yeşil yapalım.
Tamam yap bakalım. Şimdi dörtgen yap.
Böyle. Böyle.
Ya yine üçgen oldu.
Hmm.
Kare yap bakalım kare.
Tamam. Böyle.
Ha, bu dikdörtgen oldu. Barlas sen ne diyorsan tersini yapıyorsun ya.
Hmm.
Şimdi kare. Kare nasıldı? Böyle, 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 böyle.
Bardak, bardak oldu bu.
Bardağa mı benzedi?
Hı hı.
<laughs> Hadi sen de yap aynısından.
Tamam.
Barlas yine üçgen yaptın. O ne? O da ne öyle?
Bardak, bardak benziyor.
<laughs> Bardağa mı benziyor?
Hı hı.
Kalemi birazcık aşağıdan tut. Bak kayıyor elinden.
Au.
Bak.
Hı hı.
Gördün mü? Hadi şey yap. Hmm, kare. Yine üçgen oldu.
Hı hı.
Bak kare. Nasıl yapıyorduk kareyi? Böyle bir çizgi.
Ha?
Böyle bir çizgi. Buraya bir çizgi. Buraya bir çizgi.
Bu bardak oldu bardak.
Bardak mı oldu?
Hı hı.
Sen benim karemi bardak yaptın Barlas.
Hı hı.
Hadi şimdi kare yapalım. Aşağıya. Ya yamuk çizme.
Dikdörtgen yaptım. Dikdörtgen.